Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün size sadece bir şey göstereceğim. Bu video kısa olacak çünkü sadece bir şey göstereceğim. Her an bitebilir video. Çünkü akşam olmuyor. Yani sadece şey bunu göstereceğim arkadaşlar. Artık tüm videoyu çektiğim zaman klavye, kla, tablet klavyem böyle görünecek. Çünkü ben onu aldım. Şey, çünkü babam yaptı onu. Ben istedim. Sonra yaptı babam. Hem o hem bu klavye diğerisinden daha güzel. Çünkü burada lollipop var ya arkadaşlar. O hareket ediyor. Gerçekten çok güzel bence bu. Arkadaşlar o yüzden e, videomuzun sonuna her an gelebilir. Şimdi geldik. Hep şimdi videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Mua! Aşklarım.